Böyle vıj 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 sonra bız. Kaydı başlattım. Ufak bir ara vermek zorunda kalmıştım. O yüzden şimdi artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunlara, kayıtlara ve çevirilere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. En son ee, Senua'nın Odin'in sınavlarına giriyordu. Ve en son girdiği sınavda da Baldur'un Hmm. Pardon, en son girdiği sınavda da Baldur'un ölümünü anlatan bir sınavdı. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Ee, bayağıdır oynamadığım için unutmuş olabilirim. O beni üzecek. Ama sıkıntı yok. Çözeriz. Bakalım en son nerede kaldı?
I saw once a plague strike northern lands of ice. It was so terrible that not the oldest man among us could remember the like.
Ee, kuzeyin buzlarına bir kere salgın vurduğunu görmüş. Çok kötüymüş diyor.
Hundreds died.
Sadece yüz, yüz kişi falan hatırlarmış.
The sickness took nearly every person younger than forty, and many older.
Binlercesi ölmüş.
And where dying mothers gave birth, the marks of the plague were on the babes as they came out of the womb.
kırk yaşından genç ve daha yaşlılar sürekli ölüyormuş. Anneler ölü doğum yapıyorlarmış. Ee, buradan Plague'in ne kadar kötü olduğunu anlayabiliyor musun?
Where are we? I don't like it. This place feels... It doesn't feel right.
What is this place?
Kokuyor burası. İğrenç kokuyor. Burası neresi diyor. Bu ürkütücü burası diyor.
It feels wrong. It feels strange.
Yanlış hissettiriyor.
Where is it? Where are we? Down there he is. There he is.
Dillion. The light.
Go towards it.
He's in the house. He's going in.
Find He's disappearing.
Follow him.
Don't let him disappear.
The air smells.
Where's it gone? Keep going. How do you find it? It's just a trial.
It's a test.
Bu bir test.
Like the old warrior trials.
Eski e, savaşçı testleri gibi.
Me.
Dillian bana yardımcı olacak. Ya yardım edecek.
The stench of rot.
Stench of rot. Çürü, çürüklüğün bir şey ama kokusu da olabilir.
Do you smell it?
Ağız, neredeyse tadını alabiliyor. Sen koklayabiliyor musun?
Worry.
Koklayabiliyor musun?
Not everyone can.
Hayır mı? Merak etme, herkes alamaz zaten.
It was a warm spring day when she went to the river with Dillion and the others.
Dillian ve diğerleriyle nehre gittiğinde ilkbahar, ılık bir ilkbahar günüydü.
The water. She could taste it.
Fakat su
No one else could.
Is it a gate?
She knew something was wrong.
çürüğün kokusunu almıştı suda.
Something sinister.
Başka kimse alamamıştı. Bir şeyin yanlış olduğunu biliyordu.
Them to leave, but they just laughed.
Kötü bir şey vardı diyor. Yani
But soon enough,
onlara ayrılmak için yalvardı.
bodies piled up.
Fakat ona güldüler. Yeteri kadar vakit geçince
And she was not like them.
gülen bedenler yavaş yavaş herhalde devrilmeye başlamış.
Piled up. Piled up aslında yani birikmiş de olabilir. Hani gülen kişiler birikmeye başladı. Fakat şey e, Senua bundan hoşlanmamıştı.
Senua.
The bridge. It's broken.
Köprü kırık.
You have to fix it.
Tamam da nasıl? How ya?
Are you going to fix it? You have to find him. Quick, get to the house. Get to the house and finish this trial.
Tamam tamam yapacağım.
Until you get to the house. Before he You have to get in.
Buradan geçince düzelecek mi? Yok. Şuradan geçince düzelecek büyük ihtimal. Bu neymiş? Anlat bakayım.
The Northmen speak of a death moon, a light shaped like a half moon inside a house and goes around the walls.
E, Kuzeyli e, ölü ay hakkında konuşulmuş.
I once saw the death moon appear at a farm, and first the sheep died, then the guest died, and then the farm hands, and then the farmer and six of his men drowned at sea.
Yarım ne? Ay bir tane farmda görmüş onun göründüğünü. Hmm.
But that is not the end of it, because the dead return to haunt the living.
Sonu değilmiş.
If you see the death moon, then beware, because there will be death in that house.
Hı hı. Northman e, şeyden bahsetmiş.
The tower. Shh.
E,
It's not done yet.
ölü ay diye bir şeyden bahsetmiş. Yarım ay şeklinde e, bir ay bir insan mı dedi? Tam oraya hat hatırlayamadım. Lamba olmadı. You did it dedi de you did, I can did it ya. Ne değişiyor ki? Ben hiç anlamadım. Buradan bir şey değişmiyor. Ondan sonra ee, anlatan kişinin adını unuttum işte. O kadar süredir oynamıyorum ki. Bu ne? Bak burada yazı var.
Hmm. Anlatan kişinin adı neydi ya? Nasıl unuttum ben onu? O da dedi ki bir keresinde ben yarım ayı gördüm. Ee, ölü ayı gördüm dedi. Bir çiftliğin üzerinde dedi. İlk başta çiftçiyi öldürmüş. İlk başta çiftçi ölmüş. Daha sonra konuklar ölmüş. Daha sonra çiftçinin ailesi ölmüş. Ondan sonra da çiftçinin e, altı tane adamı daha ölmüş. Ee, daha sonra işte millet şey falan zannetmiş. Hani ölümler bu kadar tamam sonlandı falan zanne- zannetmiş, zannetmiş, zannetmiş. Fakat diyor ki e, hayır burada sonlanmamıştı. Daha sonra diğer yaşayanlar için geri döndü dedi. O yüzden oldu ki bir evin üstünde veyahut evin içinde e, ölü ayı görürsen bil ki orada çok fazla ölüm olacak.
You found a way.
Hmm. Hmm.
The ladder.
Quick. What now?
You can see it. A line to the truth. The bridge.
She did it.
You did it.
Köprü yaptık.
Fixed it.
You passed the trial.
Ya köprü yapmak bizim işimiz.
Get to the house.
You succeeded.
Orada bir sıkıntı var. Ben diyeyim. İçeriden ölü ay mı çıkacak mı?
Senua!
Sen o.
Come to me!
Bana gel. Geliyorum hayatım.
Where are you?
I'm here! I'm right here!
Buradayım buradayım.
Are you in there?
Find him.
You have to find him.
Come out if you are.
The runes. Focus on the runes.
Focus.
Eğer sen sen ortaya çıkın. Benim için geliyorlar.
They're coming for me! Someone's calling you. Someone's calling you. Where are you? Dillian. Dillian. You can hear Dillian. It's Dillian. Go to him. Dillian. Go to him. He's trying to save you.
Ne oluyor lan?
It's close.
It's
Öldüm. Hayda, hiç ölmedim oyunda, nasıl ölebildim ya?
Don't let it see you.
There it is.
There, there it is. It's close. It's close. Move away. Senua, move away. Run! Run now! Focus. Two more. Two more. Two more. Where are they?
Ha, ondan kaçacağım, tamam.
No. Don't let it see you. Don't get lost. Don't let it start.
O yarım ay mıymış? Ölü ay mıymış? Nerede? Olan yolu bitti.
Don't let it look quick. Where's Dillion?
Where is he?
This is taking too long.
Can you hear him?
Lan altıma sıçtım, korktum ya.
You're lost. You have to find them.
Allah kahretsin, yolu yok.
Are you? You're lost.
Where are they?
This all looks the same.
Bakmazsam orada olduğunu görmem.
To find one more. One more. Senua. Take a look ward.
Lost.
Find them. Find the other symbol. You're
Yok orada, yok orada, yok orada kimse yok.
Where's Dillion? There is another one.
The light.
Go towards it. Find it. Focus. Focus. Look. You've got them. You have them. Where's the door? You have to find a way out. Find the gate.
Get out. Run.
Run. Run. Don't let it see you. It's coming. Move away.
Oğlum arıyorum zaten. Çıkmanın yolunu arıyorum. Ölüyorum. Lan çıkış nerede? Lan Dillian. Çık çık, öldük öldük. Bir kere boş yere öldüm ya. Hiç anlamadım ki niye. Olayı anlamadım. Boş yere yürüdü şey işte.
Senua! Senua!
Sen öldün mü?
What happened?
Ne oldu aşkım?
They're blaming me for the plague.
Ee, veba için beni suçluyorlar.
They say that I'm cursed.
Dediler ki ben lanetliymişim.
What if they're right?
Hadi onlar haklıysa.
How would they know such a thing? Are they gods?
Böyle şey nasıl bilebilirler?
None of us are.
Onlar tanrılar mı? Onlar tanrı mı?
They're just people.
Hiçbirimiz değiliz. Onlar sadece insan, iyi insanlar. Fakat korkmuşlar.
Good people, but They're scared. They're afraid of what they can't see.
Göremedikleri şeyden korkuyorlar.
Like children scared of the dark.
Çok, tıpkı çocukların karanlıktan korkması gibi.
They make up stories to fill void.
Kara, boşluk için hikayeler uyduruyorlar.
You have to step out of this darkness.
Hadi babam haklı hissediyor. Bu karanlıktan dışarı adım atmalısın Senua.
See who you really are, like I have.
Benim gördüğüm gibi onların da senin kim olduğunu görmesine izin vermelisin.
You're not a monster.
Sen bir canavar değilsin. Thanks babe. E Allah razı olsun. Okey.
Without you, this darkness has made me a monster.
Sensiz bu karanlık beni bir canavar yaptı.
Done it. You did it. The warrior trials.
O zaman bu sınavda bittiğine göre aslında burada devam edebilirim ya.
To get the sword to you.
With Gramr reforged,
Heh, Gramr tekrardan dövüldüğünde Odin'in e, kutsamasını alacaksın.
to walk a goddess into the halls of Helheim and challenge Hela as an
Bir tanrıça. Helheim'ın kapılarına gidebilirsin ve Hela'ya eşit olarak savaşabilirsin diyor.
So Dillion was helping me.
Diyor ki Dillion bana yardım ediyor demek ki.
And the sword to him. Like when we first met.
Kılıç bana e, onu e, kılıç Dillion'ı e, bana yönlendirdi ya da Dillion kılıcı bana yönlendirdi. Tıpkı ilk tanıştığımız gibi. Yani konu devam ettiği için alacağım Sword'u. Normalde burada bırakacaktım. Hep şey yapmıştım. Aa, e, e, şey trial trial gitmiştik. Kılıcı çekip bırakırız olmalı burada da. Buradaki plague ya bu anı oldu. Son iki tanesi anı, yani son biri Ragnarok'u anlattı. Son üçü şeydi zaten. Biri geçmişle yüzleşme, geçmişi şey yapma, affetme, sonra unut, e, bırakma artık geçmişi. Ondan önceki de işte bir yani şey anlattı. Baldur'u anlattı. O Baldur hikayesi de güzeldi. Bunda da şeyi anlattı. Bir plague çıkmış Senua'nın kabilesinde. Bunu suçlamışlar. Sen lanetlisin diye. Çek kılıcı.
Dillion gave her the strength to pass the warrior trials, and she saw a way out.
Dillion ona e, e, şeyi vermiş.
Leave her past behind and become a warrior in Dillion's clan.
Güç vermiş. Bu sınavlara geçmek için. Tıpkı geçmişte olduğu gibi diyor. Geçmişini
By the gods of darkness. Leave it.
No.
kılıç karanlıklar kraliçesi tarafından dövüldü bırak diyor.
He left it here.
He left it, onu oraya bıraktı.
Price for this.
Bunun için bedelini ödeyeceksin.
But years later,
Yıllar sonra
Bell's parting words still haunting her.
Parting Swords, e, Zimmel'in sözleri onu hala avlıyor.
With a vengeance.
Karanlık öz için geldi.
They. Dillion?
Bir veba.
Everyone suffered.
Herkes acı çekti.
My father was not supposed to die like this.
Babam böyle ölmemeliydi.
Do you see it clearly now, Senua?
Şimdi artık açıkça görebiliyor musun Senua?
The suffering you've caused.
Senin sebep olduğun acı. Bu senin suçun. Bu vebayı sen bize getirdin diyor. Ellerinde kan var diyor şey Dillian. Ya gerçekten Dillian'la mı suçlamış acaba şeyi? Aa, çıktık.
They're coming for you now.
They're coming.
Senin için geliyorlar şimdi. Ha, bir kılıcı test edeceğiz. Burada bırakırız sonra.
Hold it! Hold the heavy strike. Hold, hold, hold it. Hold your
Nasıl oynanıyordu? Bir dakika dur, hatırlamam lazım. Blok neydi? Tamam. Tamam tamam gel.
She's going to die.
Oo!
Coming back.
He's finished. You're stronger than him.
Focus now.
Nasıl vuramadım lan onu?
Focus.
Aga peri atmıyor. dört saat ışığını izliyoruz.
It's the only way. Focus! Focus now!
What?
Focus now! Focus!
Ha. Bazıları inviz, inviz. Okey.
Nowhere to run to.
Kaçacak bir yer yok.
The sea of corpses. The corpse waved insultly over the ones I loved.
Deni, e, Ölüler Denizi. Cesetler Denizi.
The ship broke up under them. The ship that had sailed from the land of shining fields.
Hmm.
Their memorial stone is sacred. Come not here in the sun. Come not with a sword. Come not crying over a naked corpse. Come not with disturbed mind.
O,
Soon she'll be a...
burası herhalde Cesetler Deniziymiş. Deniziymiş. İşte buraya hiçbir şekilde kı- kılıçla gelme, ağlayarak
Lost.
Where she's trying to get to.
gelme, güneşli günde gelme falan filan diye artist yapıyor.
You're all lost. Is there any escape?
Falan fişman. O zaman trial'ı bitirdiğimiz için trial'ları artık kılıcımız var.
Escape.
Bundan sonra ilerleyeceğimizden ötürü bence burada bölümü sonlandırayım. Ee, daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Hemen şimdi oynayacağım gerçi de ben. Ee, dediğim gibi trial'ları da bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bye bye.